Merhaba sevgili öğrenciler. Çokgenlerde kaldığımız yerden devam ediyoruz soru çözümlerimizde. Bir düzgün çokgenin bir dış açısının ölçüsünün A olduğunu söylemiş ve A'nın gördüğünüz gibi on sekiz ve yirmi dört arasında olduğunu söylemiş ve çokgenin en az kaç kenarlı olduğunu bize sormuş. Arkadaşlar şunu söyleyelim. Bir düzgün çokgende, yani daha doğrusu çokgenlerde dış açılar toplamı sabit ve kaç dereceydi? üç yüz altmış dereceydi. Peki hocam dış açı on sekiz derece olursa, yani üç yüz altmışı on sekize böldüğümüz zaman bu çokgen kaç kenarlı olur? yirmi. Peki hocam dış açı yirmi dört olursa üç yüz altmış bölü yirmi dört dediğimiz zaman kaç olacaktır? on beş kenarlı. Dolayısıyla arkadaşlar A on sekiz ve yirmi dört arasında olduğundan dolayı bizim çokgenimizin kenar sayısına K dediğimizde K ne olacaktır arkadaşlar? on beş küçüktür K küçüktür yirmi olacağından dolayı en az K değerimiz on altı olarak bulunmuş olacaktır diyoruz. İkinci soruyu çıkmış bir soru olarak seçtim. Düzgün bir altıgen var karşımızda. Düzgün olması bütün kenarlarının eşit olması ve bütün açılarının eşit olmasını doğurur demiştik biz. Ve bakalım arkadaşlar, düzgün bir altıgenin içerisine ne yerleştirilmiş? Bir kare yerleştirilmiş. En önemli çıkaracağımız sonuç A B kareye ait bir kenar ve aynı zamanda düzgün altıgene ait bir kenar olduğundan dolayı altıgenle karenin birer kenar uzunlukları nedir? Birbirine eşittir diyoruz. Peki simetri ekseninden bahsetmiştik burada. Düzgün altıgende baktığınız gibi buradaki E B, E B nedir? Bir simetri eksenidir ve simetri ekseni iç açı, yani şu dış açımız altmış derece gördüğünüz gibi. Nereden geldi hocam? üç yüz altmış bölü altı dediğimizde altmış bizim bir dış açımız. İçteki açımıza ne kaldı? yüz yirmi kaldı. Peki E B simetri ekseni olduğuna göre arkadaşlar buradaki A B C açısını ikiye böldüğüne göre şu açımız kaç derece olmuş oldu? altmış derece olmuş oldu diyoruz. Şimdi kareye bir göz atıyoruz. A B G H karesine bakıyoruz. A G kare için nedir? Bir köşegendir. Peki burası doksan derece olduğuna göre o zaman şu açı kaç derece olacaktır? kırk beş. E, X neye eşittir? kırk beş artı altmış dediğim zaman yüz beş derece olduğunu gözlemlemiş oluyoruz. Üçüncü soruyla devam ediyorum. Yine bir düzgün altıgenin bir iç açısının ölçüsünün bir dış açısının ölçüsünün beş katı olduğu söylenmiş ve sonrasında düzgün altıgeni, düzgün çokgenin kaç kenarlı olduğu bize sorulmuş. Hemen şöyle yapalım isterseniz. Şu şekilde bir altıgen şekli çizmeye çalışıyorum ve devamında şunu yazacağım. Buradaki dış açıya x dersem içteki açı bunun beş katı olduğuna göre ne olacaktır? beş x olacaktır. Peki arkadaşlar nedir?
Düzgün bir çokgende bir dış açı ve iç açı toplamı yüz seksen derece olduğu için x artı beş x eşittir yüz seksen, yani altı x yüz seksen, x kaç olmuş oldu burada? otuz olmuş oldu. Dış açı ölçüsü otuz derece olan bir çokgenin bize kaç kenarlı olduğu sorulmuş. Yapacağımız iş basit. üç yüz altmış zaten dış açılar toplamı olduğuna göre onu bir dış açısının ölçüsüne böldüğümüzde kaç kenarlı olduğunu bulmuş olacağız ve cevabımız ne olmuş olacaktır burada? on iki olarak bulunmuş olacaktır diyoruz. Devam ediyoruz sorularımıza. Yine karşımızda bir düzgün altıgen var gördüğünüz gibi ve F C burada arkadaşlar nedir? Bir simetri eksenidir ve A B K üçgeni oluşturulmuş. Bize A B K üçgeninin alanı sorulmuş. Verilen bilgilere bakıyorum. A B'nin dört olduğu, yani düzgün altıgenin bir kenar uzunluğu dörtmüş. Hemen yazalım bunun üzerine dördü. Peki bu üçgenin alanı için bize ne lazım? Taban belli zaten. Şuradaki yükseklik lazım gördüğünüz gibi. Şöyle bir şey yapabilir miyiz? Hemen şuradan uzatıyorum arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ne demiştik buraya? Bir simetri ekseni demiştik. Şunlar zaten eşit olarak bölünmüş olacaktır. Burası dört, burası dört olduğundan dolayı ve düzgün altıgenin bir iç açısı yüz yirmi derece ve dört dört ise tamam D B uzunluğumuz burada dört kök üçtür. Ve bunlar eşit olduğundan dolayı bunlar da eşit olacağı için yükseklik iki kök üç olarak bulunmuş oldu. Burası iki kök üç ve dört çarpı iki kök üç bölü iki dediğimizde A K B üçgeninin alanına ulaşmış olduk ve cevabımız nedir? dört kök üç olarak bulunmuş olacaktır diyoruz. Ee, yine sorulara devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, burada x demişiz ama x'in neresinin olduğunu yazmamışız. Biraz sonra yine bu soruya döneriz. Altıncı soruyla devam ediyorum. üç dış açının ölçüsü yirmi beş, kırk beş ve elli derece olan konveks çokgenin diğer dış açılarının ölçüleri eşit ve on altı derecedir. Çokgenin kenar sayısının ne olduğu bize sorulmuş. Şöyle bakıyorum olaya. Peki dış açılar toplamı zaten hocam üç yüz altmış derece. Bir tanesi yirmi beş derece, diğeri kırk beş, diğeri elli arkadaşlar artı. Peki bakıyorum ki diğer geride kalanlar on altı derece ve eşitmiş. Biz burada çokgenin en kenarlı olduğunu düşünürsek bunlar üç tane kenarı çıkardığım zaman demek ki n eksi üç tane dış açımız ne olacaktır burada? on altı olacaktır. on altı dediğimizde ve sonucu kaç yapacağız burada? üç yüz altmışa eşitleyeceğiz ve şuradaki ifadeleri topluyorum. kırk beşe yetmiş, yüz yirmi yaptı ve n eksi üç çarpı on altı ifadesi iki yüz kırka eşit olmuş oldu buradaki ifadede ve her iki tarafı gördüğünüz gibi burada on altıya bölüyoruz ve n eksi üçün burada on beş olduğunu buluyoruz ve n'de ne olmuş oldu? on sekiz kenarlı bir çokgen olmuş oldu diyoruz.
Evet, biraz önceki soruda yine tekrar ediyorum. X'in bilgisi yok ama isterseniz biz burada yine soru üzerinde bazı kenar uzunluklarını bulmaya çalışalım birlikte sizinle. Şimdi burada düzgün bir altıgen var karşımızda. Burası sekiz verilmiş. Arkadaşlar şurası zaten yüz yirmi derece ve burası kaç derecedir? Gördüğünüz gibi otuz derece olmuştur. Burası da otuz derecedir. Ve şimdi geçiyorum, burası yüz yirmi. Şimdi devam ettiğimizde burası kaç dereceydi? İç açı yüz yirmi. Ne kaldı buraya? doksan hocam. Burası da ne oldu? doksan oldu. E bakın burada B K C üçgeni özel bir üçgen, yani otuz altmış doksan üçgeni çıkmış oldu. Nereyi sorarsa sorsun biz her tarafı bulabiliriz. doksanda sekiz ise otuzda ne vardır burada? dört vardır arkadaşlar. Ve burası da ne olacaktır? dört kök üç. Yani biz ne bulmuş olduk burada? Bir kenar uzunluğu dört. Evet, dört dört yazdığımız için E C uzunluğu da ne olacaktır burada? dört kök üç olmuş olacaktır diyoruz. Sorularımıza devam ediyoruz. Evet, yine karşımızda düzgün bir altıgenimiz var. Düzgün altıgen üzerinde F K uzunluğu altı birim olarak verilmiş ve B K X uzunluğu bizden istenmiş. Şöyle bir açıları yazalım mı arkadaşlar? Burası otuz derece, e, burası da hocam otuz derece. Peki burası kaç? doksan derece gördüğünüz gibi. E, buraya kaç kaldı hocam? otuz derece. E, F K kaçtı? altı. E, burası da ne olacaktır? altı olacaktır ve devamında altı, altı ve burası da ne oldu? altı kök üç olmuş oldu. Şimdi ben nereye gitmek istiyorum aslında? X'e gitmek istiyorum. Hocam sen bir kenar uzunluğunu zaten burada buldun, altı kök üç. Buraya hemen altı kök üçü yerleştiriyorum. Devamında şunu yapabiliriz arkadaşlar. X'e gitmek istiyorum gördüğünüz gibi buradaki X'e. E neler var elimde? Burasında altı kök üç olduğunu biliyorsunuz haliyle. Özel bir üçgen çıkma ihtimali yüksek. Ve burası altı, altı kök üç. Buradaki kenar uzunluğumuz da zaten nedir bizim? Belli arkadaşlar. Yani burası doksan derece, e burası otuz derece olduğu için gördüğünüz gibi burası da kaç olmuş olacaktır? on iki olmuş olacaktır. Ve burada da özel bir üçgen çıkmış oldu. Ne var arkadaşlar? Burası altı kök üç, yani on ikinin karesi artı altı kök üçün karesi eşittir x kare dediğimizde x uzunluğuna rahatlıkla ulaşmış olacağız diyoruz. Devam ediyorum sekizinci soruyla. Yine düzgün bir altıgen var karşımızda. Bu sefer bir alan istenmiş. F B C D alanı istenmiş. Yani bir dörtgen alanı istenmiş. Şöyle çalışalım. Biz daha önceki derslerimizde düzgün bir altıgenin alanı hesaplanırken onun aslında altı tane eşkenar üçgene bölünüp alanı hesaplanabilir diye söylemiştik. Yani burası bir kenar K ise bunlar K olacaktır ve eşkenar üçgenin alanı K kare kök üç bölü dörttür ve kaç tane eşkenar var? altı tane, bu alana geçiş yapabilirsiniz diye söylemiştim. Şimdi arkadaşlar şöyle bakalım. Buradaki alan istenmiş bize. İsterseniz şöyle bir şey yapacağım. Burayı birleştiriyorum. Şu bilgileri de verelim.
Buradaki şu alan, bu alan ve bu alan nedir arkadaşlar? Birbirine eşittir. Yani burası dört, burası nedir? dört kök üçtür. Ve burası da dört kök üç ve dört kök üç. İçeride oluşan şekil de bir eşkenar üçgendir. Biz eşkenar üçgenin alanını bulup arkasından bir de şuradaki eslik alanı bulduğumuz zaman zaten istenen alana ulaşmış olacağız. F B C D'lik alan, yani hemen şöyle bizden istenen alan diyelim. F B D üçgeninin alanı artı şuradaki B C D üçgeninin alanı diyelim. Şu şekilde birleştirelim. Ortadaki alanımız neydi? Eşkenar üçgenin alanı dört kök üçün karesi kök üç bölü dört de olanı hesaplayabiliriz. B C D üçgen, şunların hepsi birbirine eşit zaten, burada da bu alanı rahatlıkla hesaplayabilirsiniz. İsterseniz sinüs alandan hesaplayın arkadaşlar. İsterseniz şuradan arkadan bir yükseklik çekebilirsiniz. Burası altmış derece, burası otuz derece, doksan dört, iki ve burası yükseklik iki kök üç. iki kök üç yüksekliği, tabanımız ne? dört. Orası da iki kök üç çarpı dört bölü iki ile hesaplanmış olacaktır. Eşittir diyorum. dört kök üç kare on altı kırk sekiz dedik. kırk sekiz çarpı kök üç bölü dört artı ifademiz dört kök üç, yani on iki kök üç, dört kök üç de buradan on altı kök üç olarak bulunmuş oldu diyoruz. Devam ediyorum. dokuzuncu sorudayım. dokuzuncu soruda yine bir düzgün altıgen karşımda. Bakınız uzantısı K A B'nin doğrusal olduğunu söylemiş. Tabii bizim için önemli bir bilgi bu doğrusal olması. Bakıldığında L C iki A K'ya eşitmiş. L C uzunluğu burası iki A K, yani A K'ya burada K birim dersek L C'nin iki K olduğunu söyleyebiliriz. Peki şunu yapabilir miyiz? A ile C'yi birleştirdiğimizde şu şekilde A ile C'yi birleştirelim. A ile C'yi birleştirdiğimizde ne gördük aslında? Burası yüz yirmi, burası otuz, yani buraya ne kaldı? doksan kaldı. Hocam süper. Yani iki K ve K nasıl kullanabiliriz? Şu doksan dereceden bir muhteşem üçlü çekersek şuraya da bir ne noktası diyelim arkadaşlar? Bir e, Y noktası diyelim ve bunu ikiye böldüğümüz için K K oldu. Muhteşem üçlüden şuradaki A Y uzunluğu da K'ya eşit olmuş oldu. Bakın ikizkenar üçgenleri oluşturmuş olduk rahatlıkla. Yani siz şuraya, şuraya alfa derseniz şurası da ne olacaktır? Alfa olacaktır. Alfa alfa şurası iki alfa olacaktır. Ve bununla bu eşit olduğu için burası da iki alfa olacaktır. Ve işimiz kolaylaştı. iki alfa alfa şurası ne oldu? üç alfa oldu. üç alfamız bizim kaç derece oldu? Gördüğünüz gibi otuz derece ve alfamız da buradan on derece olarak bulunmuş oldu. Bizden istediği yer ise C K B, yani iki alfa olduğu için cevabımız ne olacaktır? yirmi olmuş olacaktır diyoruz. Çok güzel bir soru arkadaşlar. Devam ediyoruz.
Son olarak onuncu soruyla karşınızdayız. Şimdi onuncu soruda düzgün bir beşgen karşımızda. Düzgün beşgende en önemli özelliklerimizden birisi simetri ekseni kavramı arkadaşlar. D noktasından A B tabanına indirilen dikme simetri ekseni olduğu için burası ne olmak zorundadır? Bir açıortay olmak zorundadır. Peki hocam zaten E A'nın siz buradaki C F'ye eşit olduğunu soru üzerinde vermişsiniz. Haliyle o zaman E D uzunluğu ve D C de birbirine eşit midir? Evet, eşittir. E burası A ise burası A ve A olduğu için iç açıortay teoremini düşünelim. E burası A, burası iki A olmuş oldu. E ne olacak hocam? A'nın iki A'ya oranı nedir? M'nin de M'nin de N artı P'ye oranına eşittir. Yani buradan da iki M'nin N artı P'ye eşit olduğunu buluruz. Evet, birinci öncülümüzü ne yapmış olduk burada? Doğru olarak bulmuş olduk. Şimdi devam edelim. Şimdi M N P arasında bir sıralama istemiş bizden. Evet, şöyle yapmak istiyorum ben. Şuradan E noktasından arkadaşlar şu şekilde bir birleştirme yapacağım. Buradan F'den de şuraya bir dik çekiyorum gördüğünüz gibi. Zaten şuranın dik olduğunu biliyoruz. E neler göreceğiz onları isterseniz inceleyelim bu soruda. Evet. Şimdi biz şu parçaların birbirine eşit olduklarını biliyoruz. Şunlar birbirine eşit. İsterseniz farklı birimlerle ifade edelim. Şunların hepsi birbirine eşit. Peki bununla bu zaten ikizkenar üçgenden birbirine eşit. Burası da arkadaşlar benzerlikten görüyorsunuz. Bu parçayla bu parça, bununla bu da birbirine eşit olmuş oldu. E neler gördük aslında? Bakınız, bakınız şuradan şuraya bir paralel, yani şu D doğrultusuna bir paralel çektiğim zaman, bir paralel çektiğim zaman şurada bu parça, bu parça M ise o zaman şu parçanın da ne olması lazım? M olması lazım. Bu parçanın da M olması lazım. E ne görmüş olduk hocam? Evet, demek ki bakın N uzunluğu M uzunluğundan daha küçük kalmış oldu. Yani M N'den daha büyük. Doğru bir bilgi. Arkasından devam ediyorum. Bakın şuradaki L, L F uzunluğu tamamı P idi ama onun bir parçası M olduğu için dolayısıyla P'nin de yine M'den büyük olduğunu ne yapmış olduk burada? Bulmuş olduk. Yani bize verilen üç öncülün hepsi doğru arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Videolarımızı beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.